Sen hiç meraklanma benim teyzem. Her şey yoluna girecek.
Anacığım ben araştırdım zaten. Korkulacak bir şey yok. İman tahtanı testereyle düzgün bir şekilde kesecekler. Kalbini içinden çıkaracaklar. İçeride birkaç işlem yapıp ondan sonra kalbini içeri koyup tahtaları tekrardan zımbalayacaklar. Bu kadar.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ulan Affan, bir tanesinden takacaklar. Bir tane. Onu bile bilmiyor musun daha?
Bilmez olur muyum lan? Strese sokmayın kadını. Bir şey yok. Anacığım bak gerçekten daha sağlıklı, daha gürbüz bir insan olacaksın ya. Damarların hepsi açılacak. Ondan sonra nasıl istersen öyle tıka damarları. Kaz ye, kaz ciğeri ye, içli köfteye, ne yersen ye.
Ya Affan, Allah'ın aşkına bir uzaklaşsana sen buradan ha. Bir uzaklaş be.
Ana, stres yapacak bir şey yok. Sakin.
Ali annem. Ali annem. Rabbim sana acil şifalar versin. Allah sana sağlık sıhhat versin. O kadar üzüldüm ki dün gece yemin ederim sabaha kadar senin için dua ettim ya.
Sağ ol oğlum, sağ ol, sağ ol.
Ya Allah'ın adını verdim. Allah aşkına bir uzaklaşın siz be. Hah bak kapı da açıldı. Haydi.
Haydi. Haydi ana, haydi. Of.
Enişte sana çok mühim şeyler anlatacağım, gel. Gel.
Ne var Murat?
Enişte. Ben bu babam olacak adamın karşısına geçtim. Dedim ki baba, nerede bizim bu akrabalar? Böyle bir durdu. Ürktü tabii benden.
Netice ne? Var mı akrabalardan bir haber?
Yok akrabalardan haber yoktu ama öyle daha yekten sorunca geçiştirdi beni. Sen merak etme enişte, ben bu işin peşini bırakır mıyım ya?
Oğlum niye bana maval okuyorsun o zaman? Madem bu konu hakkında bir malumatın yok, ne diye ayakların vura vura buraya geldin oğlum?
Bizim orada garip şeyler oluyor çünkü enişte. Bu babam olacak herif var ya. Anamın yanına gelmiyor. Eve gelmiyor. Sabahın köründe pat küt silahlar patlıyor. Karışık.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne silah lan?
Karışık enişte işler. Bildiğin gibi değil yani. Karışık.
Vallahi normalde üzerine sinek konsa olay çıkarttığı arabayı gitmiş Kazım'a satmış senin anan.
Ne?
Yani ne? Haberin yok tabii. Bu işin içinde bir iş var. Ulan Kazım bu memleketin en batak adamı lan. Dolandırıcılık onda, taklacılık onda. Ne işi olur ananın onunla? Ama çözeceğim. Bu meseleyi de çözeceğim.
Eniştem nereye gidiyoruz böyle söylemedin hala.
Şu parayı al koy cebine.
Ne gerek vardı eniştem?
Koy dedim.
Var olun eniştem, eyvallah.
Yürü. Bana bak. İlk otobüsle Urfa'ya gidiyorsun.
Urfa'ya mı? Ne Urfa'sı enişte?
Bildiğin Urfa lan işte. Bana bak. Bu Serhat Karaaslan mıdır nedir? Bunun köyü, bucağı, sokağı belli değil mi? Elbet tanıdık birileri çıkar. Sokak sokak gez, akrabalarını bul, buraya gel. Akrabalarını bulmadan da buraya sakın adımını atma. Anladın mı?
Tamam, emrin başım üstüne enişte.
Anana da haber vermeyeceksin.
Tamam, sen merak etme.
İyi hadi yolcu yolunda gerek.
Dönerken isot getireyim mi kral?
Bana bak Murat. Sen bazı şeyleri şaka zannediyorsun ama o dönemler artık bitti. Anladın mı lan beni? Buraya elin boş gelirsen bu boş kafanı ezerim. Yürü.
Tamam, ezersin enişte.
Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.